Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim yanımda Burak ve Murat arkadaşım var. Onlarla beraber, yani dorselerin böyle uzun olarak bakma, yani 4 tane araç yok yani. 3 tane araç var ama sanki 6 tane araç varmış gibi gözüküyor. Çift dorse aldık. Çift dorsenin de en uzununu aldık. Murat kardeşimiz de daha çok geç geldiği için şey yapamadı. Aynı dorseyi veya sev alamadı. Kendisine göre bir araç ve dorse aldı. O da bizimle beraber gelecek. Bergen şehrinden çıkacağız. Böyle güzel yollar var burada. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bakalım 3 araç 6 dorse diyelim. Nasıl olacak? Güzel bir video çıkacağından eminim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim isterseniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk bakalım.
Hadi bakalım. Bismillah diyelim, yolumuza çıkalım arkadaşlar.
Hadi bismillah.
Burak, seni takip ediyoruz.
Tamamdır.
Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım arkadaşlar lütfen.
Bu kadar uzun dorselere ne kadar uyabileceğiz hep birlikte görelim bakalım.
Ya bayağı bir sıkıntılı dorse aldık ya. İnşallah bir zararı olmaz. Sonuçta multiplayer'da oynuyoruz. Hani ban yemeyelim.
Evet ve şu an karşıdan araçlar geliyor. Dikkat edin.
Şöyle
Türkmüş gerçi. Bu da Türkmüş.
selektör çık. Oğlum asıl Türk'ten korkacaksın la. Adam bazıları
Olsun.
Aa, adam çarptı ha.
manyak.
Adam çarptı.
Ya bak ben diyorum zaten asıl Türk'ten korkacaksın diye.
Adam üstüme çıkıyordu
Değil mi?
<laughs>
nasıl satayım.
Sağa çekelim bir sıfır kamerasıyla bir bakalım.
Geliyor geliyor Murat geliyor. Devam et.
Geliyor. Tamam.
Ya bunun da fren hassasiyeti çok şey, sert de dokundu mu şey asılıyor, kalıyor.
Çok ufak dokun.
Onu şey yapma, arkandan ben size fazla yanaşmayayım o zaman.
Aynen aynen, fazla şey yapmaz. Çünkü az bir şey dokundum araba çakılıyor.
Geç en arkaya sen. YouTuber adamsın.
Aynen, sen en arkaya geç.
YouTuber adam.
İleride bir yerde.
Vay be, YouTuber'ız ya, vurun arkadaşlar, siz de vurun.
Geç sen arkaya.
Yol vereceğim bir yer olursa şey yaparsın, geçersin önüme, sıkıntı yok. Maksat eğlenmek, önde veya arkada gitmek değil.
Sen çekim aracısın. Her yeri çekeceksin.
Aynen öyle. Bir beni sollarken çekeyim.
Tamam. Bir düz yol olursa sen beni de geçersin şöyle. En arka en ön yaparsın araları.
Aynen öyle. Bakalım nasıl oluyor. Arkadaşlar abonemiz şu anda az. İlerleyen zamanlarda Discord adresim var. Discord adresimden iletişime geçerek takipçilerimle şöyle güzel bir konvoy yapacağımı konvoy yapacağım.
Benim abonelerden yollayayım.
O konvoya gelebilirseniz hepinizi beklerim. Ama şu anda dediğim gibi takipçi az olduğu için ancak arkadaşlarla yapabiliyoruz. Onlar da sağ olsunlar müsait oldukları zaman kırmıyorlar, geliyorlar.
Murat bir şey demiştin ama anlayamadım.
Benim abonelerden yollayayım diyorum.
Ha. <laughs> Gelsinler.
Gelsin gelsin. Biz bütün arkadaşlara kapımız açık yani. Bizim bütün arkadaşlara kapımız açık, sorun değil.
Orada ETS'ci var mıydı, PUBG falan mıydı onlar?
Bende de fazla yok. Yok, PUBG'di ya, ETSC yok.
Bu arada benim korna daha hiç çalışmadı.
Biz sıkılıyoruz ya.
Belki de korna takmadın sen bu araca.
Taktık ya, beraber taktık.
Oo, Murat kardeşim solluyor, kızdı bana.
Şu an serbest.
<laughs>
Murat kardeşim bana kızdı, solluyor bak.
Estağfurullah.
Baba sen de solluyor, gaza geldi.
Sollasın. Şu an düz gidiyoruz zaten. Önümüz açık hep.
Daha sola giderken söylersin sen ona.
Aynen.
Kanka o değil de ön, çok uzun ya.
Çünkü yolu Burak biliyor sadece.
<clears throat> Birden öne geçmek istedim. Bir şey oldu zaman.
Aynen, yılan gibi kıvrılıyor.
Oo,
Sen kaçla gidiyorsun Murat şu an?
80,
Tamam.
70 hatta.
Ben de 70'le gidiyordum da. Sen kaç?
Fazla arayı açmayalım arkadaşlar.
Tamam. Yaklaş. Gene de aramızda mesafe olması iyi şu an.
Yani tabii ki de ama o hani fazla da açmayalım.
Tamam. Şu an bunun şeyi yok. Normal oynadığımız gibi değil. En ufak bir hatada.
Geç kanka. <clears throat> Bir ortaya bir arkaya geçeyim ya.
Şimdi şurada bir viraj var önümüzde. Onlardan sonra geçeceğim.
İnşallah aracın sesi fazla çıkmıyordur. Yani benim sesimi bastırmıyordur inşallah.
Bu arada benim sesim nasıl geliyor, iyi mi? Kısık mı geçenki gibi?
Yine biraz kısıklık var sanki.
Seninki iyi ama benimki senden de kısıkmış.
Bak bak. Murat sende öyle bir lag var ki videoda görsün kendini.
Aynen. Aynen.
Sende de öyle ha.
Ben de.
En arkadayken ikinci kilit vardı.
Yani önün başın ayrı oynuyor. O kadar diyeyim ben sana.
Bana da öyle gözüküyor.
<laughs>
Arada bir sekiyorsun.
Aynen.
Baktığımız zaman da en düşük o gözüküyor. Hii.
Oba.
Vurma, vurma şey Hüsam, vurmadın inşallah. Vurdun mu?
Yok yok. Yok. Allah'tan fren sağlam bastığımı çakılıyor araba.
He.
<laughs>
Öyle olmasa gitmiştik. Çünkü Murat önümde dondu.
Aynen öyle. Aynen gördüm gördüm.
Ben freni kilitledim ha. Ama gerçekte gidiyormuştu. Ya baktığımız zaman da 55 diyor onunki ama taptan bakıyorum.
Kanka ben benimki donmadı ki kanka.
Sonra kendine geldi. İşte genelde sen de olmuyorsun zaten.
Benimki
Biz de donuk gözüküyor.
en arkadayken bana da aynısı oluyordu işte. Ben de gelemiyordum.
Ha işte o sen öylesin ya. Senden yine senden kaynaklı o.
Senden ötürü.
Senden ötürü veya. Şimdi aslında onun da en büyük nedeni ne biliyor musun?
Kanka niye çözmedi?
Ne?
Wi-Fi ile oynadığı için. İnterneti çok iyi zaten. Yani oyun için çok iyi ama Wi-Fi'den dolayı gidip geliyor.
Olabilir.
Gemi kornası gibi oluyor tünelde.
Oğlum.
Sağ sağdı.
Ona la. Harbiden de gemi kornası gibi.
Sağ. Bir tur at gel Murat sen.
<laughs> Az ötede oyuna gelsen.
Bir tur at gel. Kaçırma ama ha ya zaten görürsün alt haritadan.
Lan arabayı durdurduk.
Sanki benim araba marşa bastı öyle bir ses geldi. Ya karşıdan bu arada araba
Aynen
Aynen benden de.
geliyor.
ETS'nin büyük açıklığı bu ya. Yanındaki araba.
Aynen bir tane benim gibi araba geliyor dikkat edin.
Orada iyi kalmadım burada var ya.
Selamun aleyküm hacı.
Orada iyi takmadım kasayı ya. Taksaydım sıkıntıydı.
Aynen.
İyi döndün ya.
Dorseyi bırakıver. <laughs> Doğru. <laughs>
Hayırlı işler derdim bırakırdım.
Arkadaşlar bu arada yeni bir Instagram hesabım var. Instagram hesabımın linkini açıklamaya bırakacağım. Instagram hesabından beni takip ederseniz sevinirim.
Değil mi arkadaş?
Ayrıca Instagram hesabından bana ETS ile ilgili video veya fotoğraf attığınız zaman ben onları kendi sayfamda paylaşıyorum. Sizin nasıl diyeyim, sizi etiketleyerek paylaşıyorum.
Yakında bir çekilişimiz de olacak.
Bu niye böyle bir şey yaptı ya?
Kaçırmayın.
Burak sana bir şey yapmak.
Aynen, yakın zamanda bir çekiliş olacak. Hem de böyle güzel bir çekiliş. ETS2 Steam hesabından ETS2'ni hediye. Ayrıyeten bütün harita DLC'lerini hediye edeceğim. Çekilişin şartları Instagram hesabımdan yayınlayacağım. Yarın veya yarından sonra yayınlarım şartlarını. Eğer Instagram hesabımı takip ederseniz oradan görebilirsiniz. Burak, virajlı
Evet.
Oğlum o da iyi dönüyor buna ha.
virajlı yollar dedin. Tamam mı? Dümdüz yolda gidiyoruz. Bir de çift dorse aldırdın bize.
Geliyoruz. Geliyoruz. Harika bir yol olacak.
İnşallah bakalım.
Mutlu sonlu bu.
Allah Allah.
Hiç merak etme.
İyi bakalım.
De benim tır çekmiyor yalnız.
Sen ne kullanıyorsun hala ya?
Volvo da biz motor güçlerini düşük yaptıydık biraz macera olsun diye.
Fazla maceraya gerek yokmuş demek ki.
<laughs>
Boş ya boş şu anda.
<laughs> Oğlum açığımızı niye söylüyorsun ya?
Tam sol.
Oğlum ben gaza dokunuyorum kafa kaldırıyor lan.
Dorseler boş moş.
Tam sol yapıyoruz, yavaşlayın.
Allah Allah, bu nedir ya? Frene dokunmaya gelmiyor ya.
Gözünü seveyim frene bakıyorsun.
Ne gerek var abi? Zaten normal bir dorsenin dolu hali bizim boş halimize bedel şu anda yani.
Az kalsın dolduruyordum arkadan.
Yani o da var.
Görmedin mi demin? Kalkmadı şeyde. Yokuş yukarı. Evet, kıvrımlar burada başlayacak şimdi. Normal
Hadi bakalım.
yavaş geliriz.
Oo. Ben artık frene dokunmuyorum.
Ben 70'le gidiyorum, ona göre gelin. Ki 70 bile kesmeyecek bu virajı. Oo. Oo, 50. 50'den yukarısı dönmüyor.
Ben 70'le döndüm oğlum. Şoförden şoföre fark var demek ki.
Döner de kaya kaya dönmüşsündür.
Kanka ben 60 küsürle döndüm.
Yo, gayet rahat döndüm.
Dönüyor benimki.
Gayet rahat döndüm ben.
Ya ben de 60'la döndüm de 50 ile çok rahat dönermiş.
Bak şu an 80 küsürle dönüyorum.
Şu an dönmez.
Burak sen de demek şoförlük yok Burak.
Bende yağmur var şu an bir de ama.
Aa, o olabilir. Yerler kaygan olabilir.
Fena yağmur var.
Bak burada kuru döndü şu an. 75'te 80'le döndüm burayı. Şimdi tam sağ yapacağız. Yavaşlayın.
Tam sağ mı?
Tam sağ. Volvo'yu da özlemişim ha. Epeydir Volvo sürmedim.
Volvo candır, gerisi heyecandır kardeş.
Bir de şu yol bilgisayarlarını kurcalayalım bakalım. Bunda turbo falan vardı. Hı, dijital gösterge de var. Çok güzel ya. Şu oyunda Scania arabalarına verdikleri değeri Volvo'ya da verselerdi var ya. Oo, benim gene roter. Ben bu roterlerden patlarım. Ben bugün kullanmayayım hiç bunu.
Aynen öyle.
Dorse freni abi. O en güzel o. Kafayı kaydırmıyor hiç.
Sen dorse freni kullanıyor musun?
Hı?
Dorse frenini kullanıyor musun?
Hep, hep, hep aktif olarak.
Ben hiç kullanmam ha. Ben sadece
Fren kullanmıyorum.
rotarder kullanırım ben.
Rotardarla yavaşlayıp tam duracaksam da dorse freniyle çok temiz. Virajlarda da öyle. Normal frene de bassan yatırıyor. Dorse freni yatırmıyor.
Allah Allah.
Evet.
Bundan sonra dorse freni ben bir yere atayım ya o zaman. Atayım da açacak tuş kalmadı ki şeyde. Direksiyonda.
Yapacak bir şey yok. Bir tane ayarlayacağım.
Buton bak. Şimdi yeni bir kamera.
Ben sana atayım benim şeyi, bir izle onu bir şey yaparsan. Hüsamettin.
Tamam.
YouTube şey videoları bak bakalım en son attıklarım şey. Ben çok uğraşıyordum ya.
Ya ben uğraşmıyorum ya. Şimdi uğraşırsam gigabyte'ı yükseliyor.
Ben neler neler.
Bu sefer hani YouTube'a yüklemek eziyet oluyor. Bir de internet yavaşsa
Çok gigabyte oluyordu. Benim 3-4 GB oluyordu ya.
aynen öyle.
3-4 GB da 1,5 günde atıyordu.
Of of.
Yok benim 4-5 GB oluyor.
1,5 gün açık kalıyordu bilgisayar.
Ben hani kaliteli çekmeye çalışıyorum.
Bilgisayar
4-5 GB oluyor. Onu benim 3-4 saatte atıyor. Ama edit yaparsam o çıkacak 10, yani 10 GB'a benim atmam olacak 7-8 saat. Yani 7
benim 1,5 günde atıyordu ya. 1,5 günde açık kalıyordu bilgisayar.
senin o zaman internetin yavaşmış.
Şey ama bir sürü sıkıştırma yapıyordum ben. İşte dosya üstüne dosya sıkışıyordu. Dosya içine dosya sıkışıyordu. Çok kalın oluyordu benimki. Araba geliyor, dikkat edin. Yok gelmiyormuş.
Tamam.
Bir yol kenarındaymış. Aa, yatırmış orayı malı.
Ana bakalım.
Valla. Hüsam vuralım mı arkadan? <laughs>
<laughs> Oğlum bir videoda vurdum birine, uçtu gitti adam, ondan sonra tövbe ettim.
Sen yayınladın mı onu o şekil?
<laughs> Yayınladım.
Hadi.
Uçtu gitti adam ya. Meğersem az bir şey dokundurmak gerekiyormuş. Ben nereden bileyim? Gazı köküne kadar bastım. 50-60'la bir vurdum, adam havada tur atıyor.
Keskin bir viraj var. Yavaş gelin.
Tamam kanki. Karşıdan da arabalar geliyor. Ben gördüm haritadan.
Onlarda da çift dorse var ha. Oo,
Abi burası Norveç ya.
aynen.
Niye takıldı?
Öndeki durdu, arkadaki tosladı kanka.
Tamam. Seviyorum böyle onların kaza yapmasını.
Sen de dorseyi taktın, hayırdır?
Taktım.
<laughs>
Yılan gibi dedim ama olmadı.
Ve uğralamadın.
Abi bu multiplayer'da kornanın çalmaması yalnız beni gerçekten çok sinirlendiriyor.
Aynı beni de kanka. Şu an ben de konuyla uğraşıyordum tam.
İşte seni gördüm zaten de ben de bastım. Yo, normal tünelde bu kadar güzel şey ki.
<laughs> Aynen, ses yankı yapıyor değil mi?
Yankı yapıyor ki.
Gerçek gibi.
Evet.
Ben pek kornayla uğraşmıyorum. Bana selektör yetiyor ya. Selektör bir de bu çıt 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 ses çıkartıyor ya.
Ben de o yüzden tünele girdiğim zaman kornaya basarım ben her zaman sesini dinlemek için.
Bak şimdi çalıyor.
Bu selektör çıt çıt ses çıkartıyor ya, hoşuma gidiyor.
Aa, ne yapacağız biliyor musun? En düzgün yerden sakince U dönüşü yapacağız.
Niye?
Ben de kaç. Ve karşıdan araba geliyor.
Ya ya aynen.
Murat önde ya. Murat önde ya, ben onu takip ediyorum. Hiç bakmıyordum. O adam geçsin Murat, şöyle güzel sakin bir yerden bir U dönüşü yapalım.
Aynen, burayı keserim ben.
Baksana. Yok, kesmene de gerek yok aslında.
Ulan hayvan.
Heh, taktınız mı?
Takıyor da az kalsın ya. Murat dön bakalım.
Az ileride de çok güzel bir yer varmış ama neyse buradan dönelim hadi. Şu aksları ben bir indireyim abi.
Hadi bakalım dönün.
Diferansiyeli de kilitleyeyim. Oh. Şimdi bu tır dönmesin de ben mi döneyim?
Murat dönsene.
Döner döner o. O en güzel yerden dönmeye çalışıyor bence şu an. Dönmüş bile. Şimdi ileriden solmuş. Orayı nasıl kaçırdık biz ya? Aa, zaten o güzel yere geldik. Sen buraya girdin mi bakalım? Çok merak ediyorum. Ne tepki vereceğim?
Kanka girmemişimdir. Ben bu tarafta hiç oynamadım çünkü.
Tamam, sol yapıyoruz.
Tamam. Ben hiç girmedim buraya. Bu taraflarda hiç oynamadım yani.
Çok beğeneceğiniz bence. Bence Murat girmiştir. O sever böyle yerleri, antin kuntin.
Ben bayılırım.
Önümüzde iki tane yabancı var. Gene korna çalmıyor.
Of.
Korna niye çalmıyor bu eşli olacak ya?
Aa, girişi bile bir harika lan buranın.
Sen bir dur bir. Sonu da harika, başı da harika. Mutlu son dediğimiz yer arkadaşlar. Bunlar çok yavaş gidiyorlar ama ya.
Bana mı?
Selektör çak kanka.
Neyse. Yok yok. Doğanın, manzaranın Hüsam sen göster özellikle. Bak yanımızda çok güzel bir nehir akıyor.
Oo. Aynen öyle.
Orman.
Sanki şey turizm şirketinde çalışıyoruz ha. Etrafımızı tanıtıyoruz.
Tamam abi gezelim görelim.
Kanka ben burada tek başıma video çekerim lan single player'da. Güzel yermiş ya.
Abi şu an
Şunlara selektör yapsana kanka ya.
yapıyorum da abi bunlar Nuh diyorlar. Romanya bunlar. Bak ne diyorsun lan diyor.
Nerede?
Aha. Bir şeyler dedi. Radyodan gelmiyor mu sana ses?
Yo, radyo nerede açık değil ki.
Radyo kapalı.
İyice yavaşladı bunlar ya. Bana mı vurdun Murat sen?
Abi mecbur vurdum.
Kim öptü lan?
Araba kalkmıyor anasını satayım. Benim araba kalkmıyorsa buradan
Benimki de kalkmıyor. Patiyle patiyle çıkıyorum şu an. Aşırı derecede patiyle çıkıyorum.
Ama var ya aynadan dorsaya bak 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 bitmiyor la.
Yılan gibi.
Aynen öyle vallahi bak bak bitmiyor.
Romanya.
Murat senin araba mı gitmiyor?
Arkadaşım ne var diyor.
patinaj çekiyor ya.
How are you, ne var you? <laughs> Tam bunlar bu şeylikmiş ya. Goygoyculukmuş.
Oğlum orası ne güzelmiş lan, ne güzel patinaj çekiyordu araba.
Speed.
Araba birden kendine geldi anasını satayım.
Şu anda da yokuş aşağı salıyorsun.
Sen nereye girdin kanka?
Aa, Türk olduğumuzu biliyorlar lan.
Allah Allah.
Sana I don't know speak Turkish. Oğlum bu bize küfür mü ediyor, ne yapıyor? Şu an ben hiç ilgilenemedim yola bakmaktan. Sağa döndünüz bu arada değil mi?
Döndük döndük.
Heh tamam.
Oho vallahi kanka buralar güzelmiş ya.
Şu an nasıl çıkacağız ya? Ben size bir şey diyeyim mi? Ben bu <laughs> dorseyle buradan çıkamam gibi geliyor ama.
Şurada müsait bir yere geçelim, videoyu sonlandıralım. Sonra biz devam ederiz çünkü video bayağı bir uzun oldu.
Oo, taktık. Bir vur bakalım Murat ne olacak? He, no koalisyon araymış. Yani içimizden geçmeli yermiş burası.
Usta bana dak dedin, bu sefer ben de kaldım.
<laughs>
Yukarıdan aşağı şeyin dışına çıktım anasını.
Ben o zaman hiç yanaşmayayım size.
Sen şunlara niye sataşmadın şimdi?
Kanka videoyu sonlandırıyorum ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Valla.
Güzel bir yoldu. Burayı hatta şöyle dur, haritayı da göstereyim. Nerede olduğuna siz bakın. Şu Bergen'den çıktık. Şöyle geldik. Aynen şu şekilde geldik. Şu yolu isterseniz siz de gelebilirsiniz. Güzel bir yol. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çekiliş olacak. Instagram hesabımı açıklama kısmına yazacağım. Çekilişin ne zaman olacağını ve hangi şartlarda çekilişe katılabileceğinizi Instagram hesabımdan paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.